Hepinize merhaba arkadaşlar. De bugün videoyu sabah çektiğim için çok sessiz olmam lazım. Videoyu şu an sabah çekiyorum. Ya nereye gidelim? Şehre gidelim. Şehir eklendi oyuna, yani 1.25 sürüm bu. Helikopter çok geçiyor ha. Bir şey eklese güzel. Arkadaşlar sesim az çıkıyorsa bu video sabah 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 çekildi. Çekiliyor şu an. Şu an 10 aboneye özel video. Ne yapacağız? 10 aboneye özel video. Yes be, sonunda 10 abone olduk. Yes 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 yes. Şimdi kıyafetlerimi giyiniyorum. Yes. Ne haber? Dayı ne yapıyor? Dayı ne yapıyorsun? İyiyim. Torun sen ne yapıyorsun? Ya dayı, bence sen de girmesen buraya, çünkü çok ses var. Yok, ben dayanırım oralarda. Senin sesine ne oluyor da ben de bilmiyorum. Yaşlandık da yaşlılık da toruna. Oğlum. Ya biraz konuşmayı öğren de sonra gel. Ne diyorsun lan sen? Özür dilerim ya dayı. Hazırlıktan sonra. Yapıt.
Büyük bir yapıt sizi bekliyor. Bunun kararını Yogami mi verecek yani? Yogami bizi beklerken onlar gelmeye başlamıştır. Benim kıyafetlerim nerede lan? Bir dakika. Hoş geldin Yogami. Burada niye kimse yok? Ya benim yapıtımı beğenmediler de senin yapıtına bakacağım. Yogami midir nedir ya? Neyse. Lan bu nasıl yapıt? Ne yaptın lan? Bu nasıl yapıt? Uçuyor, ne oluyor? Lan. Allah seni atmasın Yogami. Ah. Ne oldu be? Benim kafamdaki şey vardı. Lan saçım gitmiş. Saçımı ver. İyileştim, geldim eve. Bir daha da o Yogami'ye gitmem ya. Yapıta bak. Şeye bak. Neyse televizyon açayım. Sayın seyirciler, Yogami bütün her yeri yıkıp yıkıp duruyor. Böyle bir yapıt yapmış, kocaman Godzilla gibi bir şey. Ne Godzilla mı? Godzilla'ya benziyor mu? Evet, yıkıyor yani. Benim acil gitmem lazım. Ho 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 ho. Sizin hepinizi bitireceğim. Hayır reklam. Reklam, hayır olmaz reklam. Ya. Gel lan buraya. Gel. Aa. Gel buraya.
Aa, kolum. Kolum gitti. Üf, neyse başarabilirim. Sen nasıl bir canavarsın? Yeah. Canımı feda edeceğim. Sayın seyirciler, şu an ne yaptığını görüyorsunuz Melon'un. Manyak bir şeydi. Manyak ötesiydi de. O nasıl geri gelecek? Canını feda etti. Bizi korumak için en iyi bir insandı. Allah! Melon geri gelir ya. Ve şu an en büyük binanın üzerinde. İnşallah yaparken bunun çıkmaz. Şu küçücük şey. Ne kadar şey. Allah! Melon burada durursa var ya. Düşer. Ya ben neredeyim? Beni buradan kurtarsın. Ya ne ara? Oğlum ben neredeyim lan? Allah! Bir beni kurtaracak mı? Bir beni kurtaracak mı? Biri beni lütfen kurtarsın ya. Bak özür diliyorum herkesten. Aa, lan balık balık beni tut sana, Allah seni yapmasın balık. Hayır. Lan balık lan gel buraya. Kendime bomba yerleştirdim. Nasıl bir şeyse kurtulmak için. Ulan balık, ulan balık. Gel buraya. Nükleer bombanın faydasına bak. Oh, oldu. Yandım anam. Şimdi arkadaşlar siz de elektrik sistemi nasıl yapılır bilmeyenler için size söyleyeceğim. Yani bilin ya, bilin. Şu an şöyle uğraşmak istemediğim için şunları şöyle koruyacağım. Ve sonra ne yapacağım? Ya oğlum nerede bunlar? Hı.
Şuradan ABC seçelim. Çantist. Abone ol. Ya 10 aboneye geldik. Zaten 10 aboneyi geçtik arkadaşlar ve ama siz yine de abone olun. Tabii. Abone ol. Yetmezdir herhalde ya bu kadar elektrik. Umarım yeter. Ama bu kadar küçük bir şey oldu. Bilmiyorum ben bunu. Neyse, elektrik kablomuz nerede? Burada işte. Şunu şuraya bağlayalım. He, böyle değil. Şimdi bu elektrikler ne yapacak? Umarım çalışır. Yetmedi mi ya ışık? Ya da siz böyle yapabilirsiniz ama benim gibi yapın. Buna yetmemiş olabilir. O kadar yapıyorum. Şimdi bir tane melonu koysak buraya. Elektrikten yok. Brawl Stars beni rahat bıraksana. Yine ışık sardı ya. Şunu o kadar çok edit yapalım ki bu. Şöyle yaparız. Manyak. Şu an bu ısındı. Isıntısı için böyle benim gibi yapın. Oya bak ya. Kırıl, kırıl sen de kırıl. Nerede para için 3 yapmışlar yani. Oyun şey işte. Ne ve ne yapmışlar?
Bir bok yaptıkları yok ya. Canavarlardan kaçma oyunu oynayacağım. Bu arada Solar Smash'ın yeni güncellemesi var. Güncelleyebilirsiniz. Öyle garip yaşayan gezegen diye bir şey gelmiş. Neyse. Hadi bakalım. Bu arada Save Roblox yazmayı unutmayın. Ah be Roblox. Nerede benim oyun? Buradaymış. Bu oyunu çok güncellemesi olduğu için böyle resmi var. Aynı kişi yapmış yani. Oha lan, bu ne? Arkamda bir şey var da ben de bilmiyorum. Bu ne lan? Bunu yapmana gerek yok kutu. Ben buraya gireceğim. Hatta ben buraya gireceğim ya. Aa, direkt ışınlanıyoruz. Eyvah. Burada mı doğdum? Bu arada şu silah şeyleri çok sıkıcı bir şey. Gidemem. Hayır, Shrek abi. Shrek abiye görünmeden şuradan yap. Şuradan kaptıralım. Hayır, burada şey var, silah var. Bizim işimiz zor. 30 saniye mi? 30 saniye mi? Yürü git, ben bu oyunu oynamam. Ne oynayacağım ya? Umarım izlenirim. Oğlum ben olsam şey. 10 aboneye özel video. Umarım iyi oldu. Bize baksanıza. 10 abone olmuşuz. Hatta geçmişiz bile. Bunu duyunca sevindim. Yes, 11 abone olacağımızı biliyordum. Yes. 11 abone.
Sonunda. Sonunda be. Şurada yüzü yazıyor işte. Neyse. Girme vakti geldi. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmamışsınızdır. Siz yine de abone olun yani. Yani umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani o kadar yapıyorum ki şey de olmuyor yani. Megabyte de olmuyor. Yani gönderi bir ara paylaşırım. Yani kanal resmimi 15. abonede değiştiririm artık. Ama sizin sayenizde geldim buralara kadar. 22 videoda 11 abone. Yani bunu artık açıklamayı değiştirme vakti. Neyse, hadi görüşürüz. Bay bay. Dur.